Geçmiş ola hayrola diyorum gençler, gençler ve genç kalanlar. Arkadaşlar sizden toparladığım, niye bağırıyorsam? Sizden toparladığım sevgili arkadaşlar, ama bak yasal ve şey değil bak. Son redde, raddede değil yani sorular. Ama sizden anladığım kadarıyla cevapları vereceğim şimdi. iki bin yirmi dört tarih sorulan cevaplarını toparladığım kadarıyla, hepiciyi de değil. Tamam, ona göre bakın. Arkadaşlar şimdi Cihan Şumul'u yine yapıştırmışık maşallah. Bir de o neydi, ben size ne dedim? Hep incik cincik bilin dedim değil mi? Arkadaşlar konu anlatımlarını yardırın. Bak oynatma listelerinde dedik defalarca. Cent kasabasını orada anlatırık. Ama kimsenin aklına gelmez ki nerede İslamiyet'i kabul etti? He? Böyle böyle bir soru yapan var mı la? İşte Selçuk Bey hangi kasabaya geldi de orada İslam'ı kabul etti? Adam böyle sorular soruyor. Ben hayranım la. Esat'tan bu Ö S Y M'ye hayranım. Gerçekten hoşuma gidiyor bu sorular. Şey yanlış anlamayın ama hep ben sizin yanınızdayım, onu bilin. Şimdi arkadaşlar sizin yanınızdayım. Bak şunu kesin yapmışsınızdır. Hazreti Muhammed'in son seferi miydi? Tebük, ama bunu nasıl sormuşlar sizden anladığım kadarıyla e, işte Bizans e, ne yapmış? Hazırlık yapmaya başlamış. Bunu, bu duyulunca Hazreti Muhammed sefere çıkmış. Hazreti Muhammed'in son seferi altı yüz otuz bir Tebük'tür. İnşallah doğru yapmışsınızdır. Peki Atatürk soyadı kanunu otuz dörtte e, soyadı kanunu tamam şey oluyor ya. Heh, bunun tamamlayacak olan lakap ve üsluplar. Hani işte bu hanımefendi, beyefendi bilmem ne falan var ya. Heh, onların kaldırılması yapıştırmışsınızdır inşallah. Bir de arkadaşlar şu Roma'da şey vardı. Patriciler, büyükler, büyükler, şeyler, soylular. Plebler Roma'ya daha sonra gelenler. Bunu zaten defalarca derslerde anlattım. Şeyde de anlattım. Sorusunda yaptım. Arkadaşlar çok klasiktir bu. Bunu, bunu çat diye yapıştırmanız lazım. Zaten yani bu, bunu var ya kafaya kazıyın yani. Bu zaten hukuk fakültesine gidecek olanların olayıydı. on iki levha kanunları göreceğiniz şey zaten hukuk fakültesine ilk sene. Patrici pleb mücadelesi sonucunda hep ne dedik? Sınıf mücadelesi. Bak böyle de bir soru yaptıydım. Dragon yasaları, Solon kanunları hatırla. on iki levha hep sınıf mücadelesi sonucunda. Patrici pleb kapışması. Bir de şu şurada bir marjinal bir soru çıkmış. Tam anlayamadım onu ama eğer şey diyorsa merkezi otoritenin güçlendirilmesi adı altında neler yapmadı Osmanlı Devleti diyor ise göçmen beylerin göç politikasını onaylamak. Yani en mantıklı cevap bu gibi geldi. Ama diğer seçenekleri bilmiyorum ama şu e, büyük ihtimalle doğru yanıttır arkadaşlar. Tamam. Peki geç. Nizam-ı Cedid ocağın kurması, artık bunu bunu direkt yapıştırmışsınızdır. Değil mi? Üçüncü Selim, Nizam-ı Cedid ordusu hatırla, yeni düzen, Akka önlerinde kaç kere yardırdım bunları. Sorularda söyledim.
Konu anlatımlarında söyledim. Arkadaşlar bunu zaten bunu pek çok hocanız söylemiştir. Bu çok öyle herkesin tuttuğu yani e, öyle marjinal bir şey değil. Her piyasada her yerde bulursun Nizam-ı Cedid sanki bana. E bir bu da bu aynı. Bu da herkes tarafından bilinebilecek bir şey. Vakayı Hayriye. Doğru mu? Yani bunu da bir sürü kaynakta çözmüşsünüzdür. İkinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması hayırlı olay işte. Değil mi? Bunu da yap, yapıştırmışsınızdır. Burada yapıştıramayacağınız şey ama benim anlattığım defalarca. Ha. Cent kasabası arkadaşlar, Oğuz Yabgu Devleti'nden ayrılır Selçuk Bey. Bir vergi muhabbeti olur, tamam mı? Ondan dolayı ne yapar? Da katla der. Ben git artık der ailemi aşiretimi alıyorum der. O Oğuz Yabgu Devleti'nin güneyinden o şeyden Sırderya ırmağından güneye doğru gelir Cent kasabasına. Orada İslam'ı kabul eder. Hatta ondan sonra Oğuzlar buna şey falan göndermiş. Vergidar göndermiş. La kat lan demiş, ben kafire vergi falan vermem demiş. Cent kasabası. Yani aslında Selçuklu Devleti'nin şeyinin temellerinin atıldığı. Çok konuşma derdi gibi sesinizi duyuyorum. Bakalım hemen. Arkadaşlar İngiltere, A B D başta olmak üzere. Oho, bu da çok basittir. Bak bunun Barbarossa'sını da yaptık. Normandiya'sını da yaptık. Arkadaşlar benim şu tarih soru çözümünde on sekizden sonra ta şey beş tane ünite var. Çarpı beş yetmiş, yetmiş tane dur yetmiş beş tane soru var. Onların hepsi neyle ilgili? Çağdaş'la ilgili. Bak Çağdaş'tan bir tane soru gelecek dedik. O da Normandiya oldu. Şu Fransa'nın kuzeyinden yapıştırdılar ya. Heh. Yani İngiltere, A B D başta olmak üzere Fransa'yı da kurtardıkları çıkartma. Bir de onun doğusundan neydi? Doğusundan Stalingrad'dan sonra Ruslar geliyordu. Peki Anafartalar sorusu var. Bunu tam anlayamadım ama herhalde bir bitişiktir. İki tane şey soramazlar. Hatta Atatürk'ün bir sözü var galiba. Cephelerde sekiz metre var aramızda, askerde en ufak bir tereddüt yok falan diyor. E, Anafartalar bu da arkadaşlar yapabileceğiniz bir soruydu. Çanakkale, değil mi? Peki büyük ta ha bak şurada çoğunuz bir değişik şeyler vermişsiniz. E, yanıtlar vermişsiniz. Arkadaşlar büyük taarruzdan sonra kurtarılmayan yerler nere? Neresi? Doğu Trakya ve Boğazlar. He, bunları savaş yapmadan aldık diye sormuşlardı herifler. E sen şimdi İzmir'i İzmir'de Yunan döktükten sonra orduyu kuzeye doğru çekmeye başlıyorsun ya. Tıkkırı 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 Ege adalarını Ege adalarını nasıl kurtarıyorsun? Gitmişsiniz Ege adaları yapmışsınız. Ege adalarını, Ege adalarını İmroz ve Bozcaada dışında tüm Ege adalarını Balkanlarda verdik. Birinci Balkan Savaşı'nda Yunanistan çöktü ya oralara. Aha şu iki yer Doğu Trakya, Boğazlar, buraları kurtardık. Peki Cihan Şumul sorusu, bunu tam anlayamadım bunu da. Çünkü parça pinçik geldi. Ama e, yalnızca ikili yönetim anlayışı daha mantıklı gibi. İstemi Yabgu'yla ilgili bir soru galiba bu. İstemi Yabgu Batı e, tarafında sevgili arkadaşlar. Batı cephesinde miydi? Galiba. Değil mi?
E, İstemi Yahu sorusu Batı cephesi şey Batı cephesi diyorum yahu. E, ikili yönetim anlayışında Bumin e, doğuda kardeşi İstemi'yi batıya gönderiyor. Doğru mu? Peki burada ikili yönetim anlayışı var. Tamam. Peki burada cihan şumul bir anlayışa sahip olduğunun kanıtı mıdır diye mi sordular acaba? Eğer öyle sordularsa ikili yönetim anlayışından o çıkmaz. Ama bütün dünya e, nasıl diyeyim e, yani fetihlere çıktı, seferlere çıktı falan gibi bir şey varsa olur. Doğru mu? Peki arkadaşlar temsil heyeti sorusu ne? Temsil heyeti sorusunu ne yaptınız? Damat Ferit'in ise bu da çok klasiktir. Bunu da defalarca bunlar acaba şey mi? Ee, yeni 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 yetme adamlar gelip de ana unuttuk yine aynı soruyu soralım mı dediler. Ne yaptılar? Arkadaşlar temsil heyeti Sivas sorusu biliyorsun. Sivas'ta temsil heyeti ne yapıyordu? Ee, şeyi bütün iletişimi kesiyordu ya. Herhalde soru öyle. Ee, sonra İstanbul'da siyasi bir kriz doğuyordu ve sonunda Damat Ferit istifa etmek zorunda kalıyordu. Görevden alınıyordu kısaca Vahdettin tarafından. E, temsil heyetin ilk siyasi başarısı diye mi sordular? Damat Ferit'in istifa etmesi. Tamam. Peki Havza Genelgesi'nde alınan kararlarla ilgili nasıl bir soru çıktı? Yani ne olabilir ki? Bak, eğer seçeneklerde mitingler yapılmalı varsa yapıştır. Protesto şeylere, itilaf devletlerine protestolar çekilmeli dediyse yapıştır. Doğru mu? Peki şey dediyse orada Hristiyanlara, işte gayrimüslimlere tepki çekici davranışlarda bulunmayın dediyse de doğru. Doğru mu? Yani bunlar arasında ama herhalde mitingler yapılması gibi bir cevap vermişler. Doğru mu değil mi bilemiyoruz. Mitingler yapılması. Peki şu ilk Türk devletleriyle ilgili soru acaba neydi? Hatun matun var galiba onların içerisinde ama yanıt kurgan diye böyle çoğu kişi kurgana gitmiş. Muhtemelen kurgan. Hatun içerisi yani e, hatun başka örgin galiba. Yani hükümdar alametlerinden biri değildir diye mi sordular acaba? Ya da e, şey mi? İlk Türk devletleri mezarı diye mi sordular? Ama yanıt bu. Kurgan. Peki şu ana kadar emin olduğumuz şeyler bunlar arkadaşlar. Biraz da şu on dakika... Hah, tamam. Bir de arkadaşlar bak hep ne dedim ben size? İncik cincik de sormuşlar ama klasik şeyler de sormuşlar. Yani on iki levha kanunları Allah'ın emri. Tebük Hazreti Muhammed'in son seferi kaç kere anlattık. Lakap ve üslupların kaldırılması, soyadı kanunu kanunu bu olur. Şu e, biraz işte yorum sorusu. Nizam Cedid Ocağı'nın kurulması defalarca o üçüncü Selim'le artık değil mi? E, ayyuka çıktı. İkinci Mahmut'un Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması bu, bu zaten artık bu bunu herkes yakalar zaten vakaya bizim sorularda da var. Nedir? İkinci şey Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması. Önemli olan ben size hep ne dedim? İncik cinciği yakalayabilmek. Mesela şunu şu kimsenin aklına gelmez abi. Doğru mu? İşte o yüzden ben hep e, sorularımda onu yapmaya çalışıyorum. Kimsenin aklına gelmeyecek bir şey.
Yani klasikleri soralım ama arada iki üç tane de bunlardan. Çünkü mesela şu ne yapar biliyor musun? Herkesi eler. Çünkü genelde nereye gitmişsiniz? Semerkant'a mı gittiniz? Semerkant'a gitmişsiniz, değil mi? Oğuz Yabgu Devleti. Bunlar da şeylerde var. Oynatma listelerini aç abicim. K P S S'ciler bak görüyor musun? Heh, bak bunları sizin ufak şeylere sordular. Kardeşlerinize sordular. Size neler gelecek kim bilir. Heh. Yani tamam klasik sorular da sordular ama böyle de e, Kasonski sorular sordular. Sizinkileri bir düşünün. Klasik sorular ne kadar olacak? Kasonskiler ne kadar olacak? O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Biraz Normandiya, Barbarossa Harekatı, Normandiya çıkarması ama cevap Normandiya tabii ki. Çanakkale bu kesin yanıt. Tamam, buna dedik. Yalnızca ikili yönetim anlayışı gibi duruyor. Ha, Cihan Şumul sorusuna dedim değil mi? Yalnızca ha, ikili yönetim anlayışı gibi duruyor ama belli olmaz tabii, net bir şekilde e, soruları görmeden bunu sadece şimdiden size bir fikir olması için çektim arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun diyorum. Ee, kanalımızda K P S S mücadelesi başlıyor. Bugün yirmi yedilik bir soru atabilir isem yine uçmaya başlayacağız ve e, arkadaşlar geçmiş olsun. Görüşmek üzere diyorum.